Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Burası Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Önümüzde bir tane araç gidiyor. Demiri yüklemiş. Arabanın sağ tarafı komple çökmüş. Herhalde zannediyorum kürekler patlamış. Bir de bayağı bir yüklemiş bunu. Tamam mı? Plakası da 34 ZD 6335. Bu aracın köprüden geçmesi, bırak bu şekilde karayoluna çıkması bence çok sakıncalı. Yani araç işte böyle görüyorsunuz. Araç böyle görüntüleniyor bakın. Böyle tuhaf bir araç. Şoförü de aynen öyle arkadaşlar. Atalım sosyal medyaya.